Şu anda Döşemealtı Belediyesi sınırları içerisindeyiz.
Yaklaşık dört buçuk kilometre uzunluğunda bir caddemiz.
Daha önce Döşemealtı Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e bu yolun yapılması noktasında talepte bulunmuştu. Başkanımız da bu yolun yapılması noktasında talimatlarını vermişti.
Altyapı çalışmalarını biz yaptık Döşemealtı Belediyesi olarak.
Altyapısını bitirdikten sonra da bugün gördüğünüz gibi Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak şu anda yolun sathi kaplama olarak yapıyoruz.
Çok memnunum. Bu tozun içinden kurtulduk. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. Bin kere Allah razı olsun. Buradan da Muhittin Böcek Başkanıma ayrıyetten çok teşekkür ederim.
En kısa sürede inşallah Muhittin Başkanımız aramıza dönecek. Birlikte daha güzel çalışmalar yapacağız.
Bu bölgemizdeki yaşayan insanlarımıza ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Allah gaza bela vermesin diyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.